Toy bir Antalya Oyuncak Organizasyonu'na katılan firmalardan bir tanesi de Global Toys. Firma yetkilisi Mehmet Salih Aslan ile e, fuar hakkında söyleşi yapıyoruz.
Aslan.
Mehmet Bey, kısaca Global Toys hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Ee, Global Toys firmamız iki bin dokuz yılında e, kurulmuş ve e, başlarda e, çiçek ithalatı yapıp e, iki bin on iki yılında e, oyuncak sektörüne girmiş olan bir firma. Öncesinde ithalat yapan fakat daha sonrasında üretimin önemini e, kavrayarak e, Türkiye'nin e, oyuncak anlamında üreten firmalarından bir tanesi olmaya başlamıştır. Ee, özellikle konjonktürün gelişmesinden, değişmesinden dolayı ve bu Covid şeyinden dolayı, olayından dolayı e, Türkiye'deki üretimin anlamı ve mahiyeti daha da artmıştır. E, dolayısıyla e, biz de bu e, olayı ciddi anlamda bir avantaja çevirerek Türkiye'ye daha da bir katkıda bulunarak e, ürünlerimizin yelpazesini e, geliştirmiş bulunmaktayız. Şu anda ürünlerimiz e, tamamıyla Avrupa standartlarına uygun olarak e, ve çocuk gelişimine katkıda bulunan e, ürünlerdir. E, dolayısıyla e, dediğim gibi sürekli gelişen ve gelişen, güzelleşen ürünlerle katkıda bulunmaya devam ediyoruz.
Mehmet Bey, Toy bir'e kaçıncı sefer katılıyorsunuz?
Bu, e, evet, böyle fuarlar gerçekten çok değerli e, ve e, dediğim gibi katkıda bulunan, ülkeye katkıda bulunan fuarlar. E, aynı zamanda sosyalleşmeyi, bu tür organizasyonlar sosyalleşmeyi de e, ön plana çıkarıyor. E, bu üçüncü seferdir katılıyoruz. E, tabii uluslararası fuarlara da katılıyoruz ama buradaki fuarın bir farklı bir boyutu var. Özellikle e, Türkiye'deki üreticilerin kaynaşması, üretici ile tüketici arasında e, samimiyetin, kaynaşmanın artması anlamında çok ehemmiyet arz ediyor diye düşünüyorum.
Ve verimliliğini burada buluyorsunuz.
Ciddi anlamda da tabii verimli geçiyor. Evet.
Sektöre bir mesajınız veya eklemek istediğiniz bir konu var mıdır efendim?
E, sektör olarak hani vermek istediğimiz, vermek istediğimiz mesaj şu. E, Türkiye'nin gelişmesinde, güzelleşmesinde ve çocuklarımızın gelişimi için, e, geleceği için üretmeye devam edelim. Bu anlamda ülkemizden de devletimizden de destek ve katkı bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.